Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün pratik bir çözümü paylaşmak istiyorum. Evet, fidanlar dikilmiş. Yüce Mevlamız toprağı bizim hizmetimize vermiş. Biz de toprağı işleyerek çeşitli ihtiyaçlarımızı gideriyoruz. Birçok şey topraktan bitiyor. Sebzeler, meyveler. Evet değerli dostlar. Şişeleri toprağa gömüp belli bir kısmına kadar. Evet. Üstlerine, içlerine su doldurup altından ince bir delik delip damlama suyu sulamasına alternatif bir pratik çözüm sunmuşlar. Evet değerli dostlar. Gördüğünüz gibi fidanlarımız kullanıyorlar. Evet. Biber fidanları yeni ekilmiş. Evet değerli dostlar. Pratik çözümler.